Merhaba. Bu hafta çok garip bir şekilde Elon Musk'la Donald Trump arasındaki ilişki bozuldu. Ve duyduğumuz haberlere göre, Beyaz Saray'a çok yakın kişilerin söylediğine göre Elon Musk'la Maliye Bakanı arasında yumruk yumruğa kavga çıkmış. Ve bu kavgada Elon Musk'ın gözüne bir yumruk gelmiş ve bura kameralara yansımış.
Well, it's a very sad case. It's a case we win.
Bu yumruğun resmini, gözünün şiştiğini daha sonra videolardan görüyoruz ve büyük bir kavganın da olduğunu biliyoruz.
Who cares what that case? Because we have the right to make grants. We're not gonna make any grants like that. But uh, I don't think Harvard's been acting very nicely.
Ve işin ilginç yanı bu Amerika için çok garip.
I think Columbia wants to get to the bottom of the problem.
Türkiye'de bu büyük bir haber olmasa gerek çünkü Türkiye'de duyduğumuz kadarıyla Millet Meclisi'ne girebilmek için ya kabadayı olman lazım ya da dövüşçü olman lazım.
They've acted very well. And there are other institutions, too, that are acting, but Harvard's trying to be a big shot. And all that happens is every three days we find another hundred.
Bu iki kural aranıyormuş. Ama Amerika'da öyle değil. Amerika'da milletvekilleri açık açık, açık satımla, at, satışla seçiliyorlar. Mesela Donald Trump'a en büyük para yardımında bulunan, seçimlerine yardım eden üç kişi var. Bunların birisi İsrail lobisi, öbürü kripto, üçüncüsü de Elon Musk. Yani Elon Musk yardım etmeseydi Donald Trump'ın seçilmesi az bir olasılıktı. Nitekim bunu Elon Musk sonradan yazdı. Kavgadan sonra tekrar tekrar duyduğumuz haberlerde birbirlerine karşı hiç söylenmemesi gereken lafları söylüyorlar. Bu gayet normaldir. İki eş birbiriyle kavga ettikten sonra eşler birbirine söylenmemesi gereken lafları söylerler. Bazen bu laflar söylemek istemediği laflardır ama bazen de bu söylemek isteyip de söyleyemedikleri şeylerdir. Mesela koca karısına kalkıp orospu derse bu orospu olabilir de bunu söylemek isteyip de söyleyemediği bir şey de olabilir ama olmayabilir de. Donald Trump'la Elon Musk arasında geçen olay da bunun benzeri. Donald Trump, Elon Musk'a ben bu arabalar için, Tesla arabaları için verilen yedi bin beş yüz dolarlık sübvanse parayı kaldırdığım için Elon Musk bana karşı döndü diyor. Elon Musk da ben olmasaydım bensiz seçilemezdi diyor. Şimdi bunların her ikisi de doğru. İkisi de yalan değil. İkisi de gerçek. Eğer Elon Musk o parayı vermeseydi Donald Trump seçilemezdi. Aynı zamanda Donald Trump'ın kalkıp yedi bin beş yüz dolarlık Tesla'ya sübvanse parayı kaldırması da Elon Musk için çok büyük bir darbe. Yani burada kimse yalan söylemiyor esasında. Bu söylemek isteyip de söylemedikleri, söyleyemedikleri şeyler.
Öbür taraftan iş çok garip. Çünkü Elon Musk diyor ki Epstein'in jetinde olduğu için Epstein'in dosyaları ortaya çıkmıyor diyor. Şimdi Epstein'in olayını herkes hatırlıyor herhalde ama yine de söyleyelim. E- Epstein cinsel sapık bir adamdı.
Of a Mar-a-Lago party shows Trump giving Epstein his personal attention.
Aynı zamanda istihbarat örgütleriyle çok ilişkisi olan birisi. Söylenen laf, istihbarat örgütleri bu cinsel sapıklı, sapığı kullanaraktan politikacıların ve üst düzeydeki adamların videolarını çekiyordu.
The footage, shot in November of nineteen ninety-two, before Trump opened the resort as a club, shows the future president surrounded by cheerleaders for the Buffalo Bills and Miami Dolphins, capturing Trump's fun-loving bachelor lifestyle for an appearance on Faith Daniels' N B C talk show.
Ondan sonra bu istihbarat örgütleri de bunu şantaj olarak bu politikacılara ve üst düzey adamlara e, şantaj olarak kullanıyorlardı.
We're gonna get great ratings on your show.
Şimdi e, Elon Musk'ın dediği de bu.
Trump is surrounded by women as music blares in the background.
Yani diyor ki bu dosyalar açıklanmıyor çünkü Trump bu uçakların bir tanesindeydi ve Trump o adaya gitti.
After a while, Trump goes to greet three new guests, among them the financier Jeffrey Epstein, more than a decade before his guilty plea on state prostitution charges.
Demek ki Trump'ın da videosu çekildi. Şimdi tamam, bu Amerika için çok ağır bir şey, Trump için çok ağır bir şey ama bir taraftan Elon Musk bu parayı verip bu adamı iktidara getirdi.
Later in the footage, Trump is seen talking to Epstein and another man as women are dancing in front of them. Trump alternates between dancing and pointing out women to Epstein and the other man and telling Epstein about the cameras.
Yani ne oluyor burada? Cinsel sapıklara yardım eden bir adamı iktidara getirmek için para mı verdi?
Though exactly what they say is difficult to understand as they discuss the women and their appearances.
Açık açık bunu söylüyor. Çok garip bir olay. Yani bunu anlamak olanaksız bir şey.
Trump gestures to one and appears to say to Epstein, "Look at her back there.
Aynı şekilde Trump da dönüyor, diyor ki bana düşman olmasının nedeni bu parayı, yani Tesla'ya olan sübvanse parayı çektiğim için bana düşman oldu diyor.
She's hot." And then Trump says something else into Epstein's ear that makes him double over with laughter.
Bessent'le nasıl yumruklaştıklarını bilmiyoruz.
But as the president
Onun videosunu görmedik. Ama yumruklaşmadan sonra olan videoyu tekrar tekrar izledik. Ve Elon Musk orada tamamıyla hem uyuşturucunun etkisi altında olduğu görülüyor, hem de gözüne yumruk atıldığı görülüyor. Ve Donald Trump da dönüyor, diyor ki Elon Musk uyuşturucu kullanıyor. Şimdi bir, bir, bir de bunu düşünmek lazım. Eğer Elon Musk uyuşturucu kullanıyorsa sen niye hükümetin bütün e, şifrelerini verdin ve milyonlarca iş, hükümet, hükümet çalışanını işten attırdın? Bu uyuşturucu adamın, uyuşturucu kullanan adamın uyuşturucu kullanıldığını, kullandığını bilmiyor muydun sen? Biliyordun bunu mutlaka. C I A'in var, örgütlerin var, F B I'in var. E niye verdin bu adama bu kuralları? Niye kalkıp bunu söylüyorsun? Yani olay çok çok garip. Bu bromance burada bitti. Şimdi bromance'in Türkçesini de tam bilemiyorum. Ne demek acaba? Sözlüğe baktım, diyor ki kardeşlik, arkadaşlık diyor. Öbür taraftan e, benim hanıma sordum. O da diyor ki e, kanka demek. E, benim zamanımda kanka diye bir laf yoktu Türkiye'de. Yeni çıkmış galiba. Tam anlamını bilemiyorum ama iki kişinin birbirlerine cinsel olmadan aşık olmaları anlamına geliyor. Ve bu aşk da burada bitti.
Öbür taraftan da bu aşk burada bitemez. <laughs> Çünkü her iki, bu iki kişinin her ikisi de birbirlerine çok ihtiyaç var. Yani sadece bu kişiler de değil. Bu uzayda bulunan astronotlar bile bu iki kişinin ilişkisine dayanıyor. Eğer bu iki kişinin ilişkisi bozulursa bu astronotların dünyaya geriye gelmeleri bile tehlikeli olabilir. Bu kadar garip bir şekilde bir devletin yönetilmesi çok ilginç bir olay. Bu ay Tesla robotaksileri açıklayacak. Ve bu robotaksileri mutlaka açıklaması lazım. Çünkü Tesla durmadan daha az araba satıyor ama öbür taraftan stok fiyatları, yani hisse senetleri fiyatları, fiyatları durmadan yukarıya çıkıyor. Bunun nedenini Grok'a sorduk. Yani bu X nokta com ya da Twitter'ın, e, yapay zeka programına sorduk. Dedi ki bu politik adam kayırmacılık mıdır? Evet dedi. Neden ne de dedik? Çünkü politik avantajlarından dolayı Tesla'nın hisse senetleri fiyatları yükseliyor dedi. Şimdi işin ilginç yanı yapay zeka <laughs> bile bunu söylüyor ve, ve Elon Musk'ın kendi programladığı yapay zeka bunu söylüyor. Anlaşılması olanaksız. Açık açık politikacılar bu sistemin, e, maskarasını yaptılar ve sistemle alay ediyorlar.